Herkese merhaba arkadaşlar. Hava çok bozuk, yağmurlu. Bir dakika şöyle göstereceğim size. Görüyor musunuz bilmiyorum. Gerçi yolda hiç güzel bir yol değil ama neyse. Saçmaladım. Yolu size ne gösterdiysem. Yağmurlu işte, benim sözüme inanmayacak mısınız? Evde sıkıntıdan patlıyordum. Kardeşimi aradım. Azıcık yalan söyledim. <laughs> O da hemen yuttu. <laughs> Sallama beni. <laughs> Ve beni dışarı çıkarttı. Nereye gidiyorum? Eminim burayı siz de çok merak ediyorsunuz. Çünkü büyük takipçilerimin, abonelerimin büyük bir kısmı kırtasiyeyi seviyor. Miniso'ya gidiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de Miniso açıldı. Water Garden, bilmiyorum bu AVM'ye de hiç gitmedim. Ataşehir'de bir AVM'de açılmış. Oraya gidiyoruz. Umarım gidebiliriz.
Dökülmesi hiç umurumda değil. Kardeşim arabayı kirlettiğim için beni öldürecek ama şu an bunu yemem gerekiyor. Dehşet. Şöyle göstereyim. Bu iğrençliği yapıp bunu geri buraya koymamam gerekiyordu ama yaptım.
Merhaba, yine ben karanlık çökmeden bir kapanış yapmak istedim. Dediğim gibi Miniso'ya gittim. Küçük bir alışveriş yaptım. Onları da merak ediyorsanız aşağıya yorum bırakın. Onlarla ilgili de bir video çekeyim aldıklarımla ilgili. Umarım Miniso'da çektiğim videoyu da beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.